Sektörümüz var.
Neymiş o ya?
Dilencilik sektörü.
Hass sektör ya. Allah rızası için bir sadaka, Allah muradınızı versin. Allah sevdiklerinize kavuştursun. Ablacığım Allah...
Aa, sapasağlam adamsın. Dilencilik yapacağına gidip çalışsana. Puh!
Allah! A- abi Allah, Allah ne muradın varsa versin. Allah rızası, Allah tuttuğunu altın etsin abi.
Ayıp ayıp be!
Allah ne murad...
Şu haline bak! Dilenmeye utanmıyor musun be? Sapasağlam ayı gibi adamsın. Dileneceğine çalışsana! Puh!
Sapasağlam adamsın, sapasağlam lan. Bok var. Nerem lan sağlam benim? Her yerim sağlam lan. Allah kahretsin lan. Sapasağlam adamsın, sapasağlam. Başka bir şey bilmiyor musunuz lan? Tutturmuş herifler ya. Tabii sapasağlamım ya. Esasında herif doğru söylüyorlar. Çalışmak mı lazım ya?
Ne konuşuyorsun kendi kendine?
Ya kendi kendime konuşuyorum ya. Beş para sadaka verecekler. Sapasağlamsın diye tutturuyorlar ya. Esasında da doğru söylüyor. Vallahi her tarafım sağlam. Çalışsam mı lan acaba? Çalışayım lan bari. Çalışıyorum lan anasını satayım. Hadi bakayım.
Allah rızası için bir sadaka.
İş değişikliği nedeniyle kapalıyız. Sapasağlam adamım, çalışmaya karar verdim abi. Selamun aleyküm. Elim ayağım tutuyor, çalışmak istiyorum, iş için başvuruyorum.
Kim için?
Buyur.
Eğer torunun içinse hemen kaydedelim. Yok, oğlun için geldiyse hiç heveslenme çünkü sıra gelmez.
Ya ne torunu ne çocuğu, kendime iş arıyorum, bunun için başvuruyorum.
Sakat mısın?
Yok sağlamım, turp gibiyim.
Yok, kafadan mı diyorum?
Kafa gel.
Bugüne kadar iş ve işçi bulma kurumunun birisine iş bulduğunu gördün mü?
Görünmedi mi?
Ben on üç yıldır burada çalışıyorum, hiç kimseye iş bulunduğunu görmedim. Ama yirmi üç yıl önce galiba birisine iş bulunmuştu, doğru değil mi Arife?
Doğru doğru, üç saatlik geçici bir işmiş.
E tamam, ben o zaman sizden bir şey istemiyorum, ben kendime iş buluyorum. Bay bay, eyvallah Arife.
Keserken iki mi alıyorduk Arife?
Önce iki al, sonra biri dola, çek, sonra üzerine bir daha alırsan kesersin.
Pardon kardeş, elim ayağım tutuyor, çalışmak istiyorum, bana göre bir iş var mı?
Vallahi birader az evvel elli sekiz arkadaşla beraber beni işten attılar. Daha atılma sırası bekleyen bir o kadar da arkadaş var. Yani bilmiyorum.
Ne biçim iş ya? Üç aydır bir iş bulamadım. Dilenirken biriktirdiklerim de suyunu çekti ha, iyi mi? Selamun aleyküm hemşerim, ne oluyor burada ya?
Amele pazarı burası.
Amele pazarı mı?
He.
Ben de bir amele pazarlığında çalışsam, amelelik yapsam karın tokluğuna.
Lan yürü git! Bu kadar adam karnımızı zor doyuruyoruz, bir de sen çıkma başımıza.
Lan bırak lan adamı çalışsın lan. Bırak lan, ne karışıyorsun adama lan?
Bana birkaç tane amele lazım.
Allah yaşadım, sapasağlam adamım ve sonunda çalışacağım.
Çalışarak para kazanmak ne güzel ha, bileğinin hakkından. Hepsi bu mu?
Sen buna şükret. İşçilerin sürüsüne bereket. Burada karın tokluğuna çalışacak adam çok.
Ya ama bundan karın doymaz ki ya.
Hadi ikile bakayım. Beğenmezsen yarın görücüye çıkmazsın. Hadi yürü.
Çalışarak para kazanmak nah güzel nah.
İlk maaşın hayırlı olsun birader.
Sağ ol şef. Sayende girdik bu işe.
Konuştuklarımızı hatırlıyorsun değil mi?
Tabii tabii hatırlıyorum. Hatırlamaz mıyım? Buyur maaşın yarısını.
Eyvallah.
Ya şef be, gel insaf et de üç ay vereyim maaşın yarısını. Altı ay çok be.
Aa bak şimdi olmadı. Ben bir sürü riske girdim seni bu işe sokmak için.
Tamam öyle olsun, eyvallah.
Şef, şef, senin işe aldığın adamın kolu koptu.
Ne çabuk ulan, daha yeni başladı işe. Oo, her gün bir yerini koparırsa işimiz var bu herifle.
Aa, beni hastaneye götürün ulan.
Sigortalı değilsin ki, seni hiçbir hastane almaz.
Ah be kardeşim, o kadar söyledim sana sigortalı bir iş ayarlayalım diye ya. Alt tarafı altı ay yarı para alacaktın. Koşun bir çaput getirin, şunu kolunu bağlayalım. Bana bak hadi büyütme, büyütme, büyütme. Kedi çükünü görmüş yara zannetmiş. Bana bak, ambar bölümünün sakat kadrosunda bir kişilik boş yer var. Ayarlayayım mı ne dersin? Ama bir sene yarı paraya çalışacaksın ha.
Tamam ayarla hayvan herif, ayarla.
Tamam hadi, hadi, hadi.
Cam ah. Ah.
Ulan dikkat etseniz herifin bacağını ezdiniz be.
Ah.
Ulan köftor, buldun sigortalı işi, iş kazası geçirirsin değil mi?
Ah, anam anam.
Neyi var bunun?
Anam.
Hemşire hanım, arkadaşın ayağına balya düştü.
Üzülmeyin, sırası gelince bakarlar.
Ana.
Affedersiniz, bakar mısın? Arkadaşın ayağına balya düştü de.
Nasıl bir balyaydı bu?
E, yarım ton ağırlığında bir balya işte.
Saat kaç sularında düştü?
E, sekiz buçuk gibi.
Ya beni bir doktorun görmesi lazım ana.
Doktor şu anda burnunun ucunu göremiyor. yirmi dört saattir mesaide. Dua et, senin sadece ayağın ezilmiş. Kellesi koltuğunun altında gelenler var. Bekleyin, sıranız geldiği zaman haber veririm.
Anam, ah anam anam.
Demek zamanında müdahale edilmediği için kangren olmuş bacağı.
Adamcağızın bacağını kestiler abi.
Yapma ya, neresinden kestiler?
Hani göstermek gibi olmasın.
Ya göster göster.
Ya ta şuradan kestiler abi ya.
Vah vah vah, ne yapacağız bilmiyorum ki. Kolu yok, bacağı yok. Nasıl çalıştıracağız bu herifi bilmiyorum ki. Hayır, müessesede sakat kadrosu var ama çok sakat kadrosu yok ki bir iş ayarlayalım.
Allah rızası için bir sadaka abi. Allah kazadan beladan korusun.
Yazık. Böylelerine çok acıyorum. Ama bazıları var ki sapasağlam oldukları halde çalışmayıp dilenmiyorlar mı illet oluyorum ha.
Allah yaşadım sapasağlam adamım ve sonunda çalışacağım. Çalışarak para kazanmak ne güzel ha, bileğinin hakkından. Hepsi bu mu?
Sen buna şükret. İşçilerin sürüsüne bereket. Burada karın tokluğuna çalışacak adam çok.
Ya ama bundan karın doymaz ki ya.
Hadi ikile bakayım. Beğenmezsen yarın görücüye çıkmazsın. Hadi yürü.
Çalışarak para kazanmak nah güzel nah.
İlk maaşın hayırlı olsun birader.
Sağ ol şef. Sayende girdik bu işe.
Konuştuklarımızı hatırlıyorsun değil mi?
Tabii tabii hatırlıyorum. Hatırlamaz mıyım? Buyur maaşın yarısını.
Eyvallah.
Ya şef be, gel insaf et de üç ay vereyim maaşın yarısını. Altı ay çok be.
Aa bak şimdi olmadı. Ben bir sürü riske girdim seni bu işe sokmak için.
Tamam öyle olsun, eyvallah.
Şef, şef, senin işe aldığın adamın kolu koptu.
Ne çabuk ulan, daha yeni başladı işe. Oo, her gün bir yerini koparırsa işimiz var bu herifle.
Aa, beni hastaneye götürün ulan.
Sigortalı değilsin ki, seni hiçbir hastane almaz.
Ah be kardeşim, o kadar söyledim sana sigortalı bir iş ayarlayalım diye ya. Alt tarafı altı ay yarı para alacaktın. Koşun bir çaput getirin, şunu kolunu bağlayalım. Bana bak hadi büyütme, büyütme, büyütme. Kedi çükünü görmüş yara zannetmiş. Bana bak, ambar bölümünün sakat kadrosunda bir kişilik boş yer var. Ayarlayayım mı ne dersin? Ama bir sene yarı paraya çalışacaksın ha.
tamam, Ayarla hayvan herif, ayarla.
Tamam hadi, hadi, hadi.
Cam ah. Ah.
Ulan dikkat etseniz herifin bacağını ezdiniz be.
Ah.
Ulan köftor. Buldun sigortalı işi, iş kazası geçirirsin değil mi?
Ah, anam anam.
Neyi var bunun?
Anamın.
Hemşire hanım, arkadaşın ayağına balya düştü.
Üzülmeyin, sırası gelince bakarlar.
Ana.
Affedersiniz, bakar mısın? Arkadaşın ayağına balya düştü de.
Nasıl bir balyaydı bu?
E, yarım ton ağırlığında bir balya işte.
Saat kaç sularında düştü?
E, sekiz buçuk gibi.
Ya beni bir doktorun görmesi lazım ana.
Doktor şu anda burnunun ucunu göremiyor. yirmi dört saattir mesaide. Dua et, senin sadece ayağın ezilmiş. Kellesi koltuğunun altında gelenler var. Bekleyin, sıranız geldiği zaman haber veririm.
Anam, ah anam, anam.
Sağlam adamsın. Dilencilik yapacağına gidip çalışsana. Puh!
Allah!
Abi Allah, Allah ne muradın varsa versin. Allah rızası, Allah tuttuğunu altın etsin abi.
Ayıp ayıp be.
Allah ne murad?
Şu haline bak. Dilenmeye utanmıyor musun be? Sapasağlam ayı gibi adamsın. Dileneceğine çalışsana. Puh! Şuraya.
Sapasağlam adamsın, sapasağlam lan. Bok var. Nerem lan sağlam benim? Her yerim sağlam lan. Allah kahretsin lan. Sapasağlam adamsın, sapasağlam. Başka bir şey bilmiyor musunuz lan? Tutturmuş herifler ya. Tabii sapasağlamım ya. Esasında herif doğru söylüyorlar. Çalışmak mı lazım ya?
Ne konuşuyorsun kendi kendine?
Ya kendi kendime konuşuyorum ya. Beş para sadaka verecekler. Sapasağlamsın diye tutturuyorlar ya. Esasında da doğru söylüyor. Vallahi her tarafım sağlam. Çalışsam mı lan acaba? Çalışayım lan bari. Çalışıyorum lan anasını satayım. Hadi bakayım.
Allah rızası için bir sadaka.
İş değişikliği nedeniyle kapalıyız. Sapasağlam adamım, çalışmaya karar verdim abi. Selamun aleyküm. Elim ayağım tutuyor, çalışmak istiyorum, iş için başvuruyorum.
Kim için?
Buyur.
Eğer torunun içinse hemen kaydedelim. Yok, oğlun için geldiyse hiç heveslenme çünkü sıra gelmez.
Ya ne torunu ne çocuğu, kendime iş arıyorum, bunun için başvuruyorum.
Sakat mısın?
Yok sağlamım, turp gibiyim.
Yok, kafadan mı diyorum?
Kafa gel.
Bugüne kadar iş ve işçi bulma kurumunun birisine iş bulduğunu gördün mü?
Görünmedi mi?
Ben on üç yıldır burada çalışıyorum, hiç kimseye iş bulunduğunu görmedim. Ama yirmi üç yıl önce galiba birisine iş bulunmuştu, doğru değil mi Arife?
Doğru doğru, üç saatlik geçici bir işmiş.
E tamam, ben o zaman sizden bir şey istemiyorum, ben kendime iş buluyorum. Bay bay, eyvallah Arife.
Keserken iki mi alıyorduk Arife?
Önce iki al, sonra biri dolar, çek, sonra üzerine bir daha alırsan kesersin.
Pardon kardeş, elim ayağım tutuyor, çalışmak istiyorum, bana göre bir iş var mı?
Vallahi birader az evvel elli sekiz arkadaşla beraber beni işten attılar. Daha atılma sırası bekleyen bir o kadar da arkadaş var. Yani bilmiyorum.
Ne biçim iş ya? Üç aydır bir iş bulamadım. Dilenirken biriktirdiklerim de suyunu çekti ha, iyi mi? Selamun aleyküm hemşerim, ne oluyor burada ya?
Amele pazarı burası.
Amele pazarı mı?
He.
Ben de bir amele pazarlığında çalışsam, amelelik yapsam karın tokluğuna.
Lan yürü git! Bu kadar adam karnımızı zor doyuruyoruz, bir de sen çıkma başımıza.
Lan bırak lan adamı çalışsın lan. Bırak lan, ne karışıyorsun adama lan?
Bana birkaç tane amele lazım.
Allah yaşadım, sapasağlam adamım ve sonunda çalışacağım.
Çalışarak para kazanmak ne güzel ha, bileğinin hakkından. Hepsi bu mu?
Sen buna şükret. İşçilerin sürüsüne bereket. Burada karın tokluğuna çalışacak adam çok.
Ya ama bundan karın doymaz ki ya.
Hadi ikile bakayım. Beğenmezsen yarın görücüye çıkmazsın. Hadi yürü.
Çalışarak para kazanmak nah güzel nah.
İlk maaşın hayırlı olsun birader.
Sağ ol şef. Sayende girdik bu işe.
Konuştuklarımızı hatırlıyorsun değil mi?
Tabii tabii hatırlıyorum. Hatırlamaz mıyım? Buyur maaşın yarısını.
Eyvallah.
Ya şef be, gel insaf et de üç ay vereyim maaşın yarısını. Altı ay çok be.
Aa bak şimdi olmadı. Ben bir sürü riske girdim seni bu işe sokmak için.
Tamam öyle olsun, eyvallah.
Şef, şef, senin işe aldığın adamın kolu koptu.
Ne çabuk ulan, daha yeni başladı işe. Oo, her gün bir yerini koparırsa işimiz var bu herifle.
Aa, beni hastaneye götürün ulan.
Sigortalı değilsin ki, seni hiçbir hastane almaz.
Ah be kardeşim, o kadar söyledim sana sigortalı bir iş ayarlayalım diye ya. Alt tarafı altı ay yarı para alacaktın. Koşun bir çaput getirin, şunu kolunu bağlayalım. Bana bak hadi büyütme, büyütme, büyütme. Kedi çükünü görmüş yara zannetmiş. Bana bak, ambar bölümünün sakat kadrosunda bir kişilik boş yer var. Ayarlayayım mı ne dersin? Ama bir sene yarı paraya çalışacaksın ha.
Tamam ayarla hayvan herif, ayarla.
Tamam hadi, hadi, hadi.
Cam ah. Ah.
Ulan dikkat etseniz herifin bacağını ezdiniz be.
Ah.
Ulan köftor, buldun sigortalı işi, iş kazası geçirirsin değil mi?
Ah, anam anam.
Neyi var bunun?
Anam.
Hemşire hanım, arkadaşın ayağına balya düştü.
Üzülmeyin, sırası gelince bakarlar.
Ana.
Affedersiniz, bakar mısın? Arkadaşın ayağına balya düştü de.
Nasıl bir balyaydı bu?
E, yarım ton ağırlığında bir balya işte.
Saat kaç sularında düştü?
E, sekiz buçuk gibi.
Ya beni bir doktorun görmesi lazım ana.
Doktor şu anda burnunun ucunu göremiyor. yirmi dört saattir mesaide. Dua et, senin sadece ayağın ezilmiş. Kellesi koltuğunun altında gelenler var. Bekleyin, sıranız geldiği zaman haber veririm.
Anam, ah anam anam.
Demek zamanında müdahale edilmediği için kangren olmuş bacağı.
Adamcağızın bacağını kestiler abi.
Yapma ya, neresinden kestiler?
Hani göstermek gibi olmasın.
Ya göster.